Selamlar, List and Watch'un yepyeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Utku. Kanalda şu ana kadar genelde korku ve gerilim türünden gittiğimizi gördüm. Bu videoda da türümüzü biraz değiştirip bilim kurguya çevirelim diyorum. Ve her zaman olduğu gibi List and Watch sizlere bu videoda da bilim kurgu üzerine beş güzel film önerecek. Bazılarını belki daha önceden izlemişsinizdir ama izlemedikleriniz varsa da birbirinden güzel tavsiyeler alacağınızdan emin olun. Ben de bu arada videoyu beğenirseniz bir like'ınızı ve aboneliğinizi de alırım. O halde gelin de filmlerimiz hakkında biraz konuşalım. Denis Villeneuve'un yönettiği Blade Runner iki bin kırk dokuz, bilim kurgu sinemasının klasiklerinden biri olan Ridley Scott'ın Blade Runner'ının devamı niteliğindedir. Ryan Gosling'in canlandırdığı K adındaki bir Blade Runner, rutin bir görev sırasında beklenmedik bir keşif yapar ve bu keşif onu eski bir Blade Runner olan Rick Deckard'ı aramaya yönlendirir. Harrison Ford'un Deckard rolünde geri döndüğü film, etkileyici görsellerle dolu bir dünya sunar ve benzersiz sinematografisiyle öne çıkar. Görsel efektler, sanat tasarımı ve ses tasarımıyla dikkat çeken film, derin felsefi temaları da işler. Yavaş tempolu anlatımı ve atmosferik müziğiyle Blade Runner iki bin kırk dokuz, izleyicisini düşündüren bir deneyime davet eder ve izleyiciyi bilinmeyen bir geleceğe doğru yolculuğa çıkarır. Christopher Nolan yazıp yönettiği Inception, karmaşık ve düşündürücü bir bilim kurgu gerilim filmidir. Başroldeki Dom Cobb, ustaca bilgi çalma yetenekleriyle tanınan bir hırsızdır. Ancak son bir işte başarısız olur ve geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Cobb, gerçekliğin ve rüyanın ince sınırlarının bulandığı bir dünyada bir iş adamının zihnine girip ona bir fikir yerleştirmeyi kabul eder. Bu da Inception olarak bilinen karmaşık bir görevdir. Cobb'ın ekibi farklı yeteneklere sahip olan üyelerden oluşur ve bu tehlikeli görevi başarmak için bir araya gelirler. Film, zamanda ilerlerken gerçeklikler arasında gidip gelerek izleyiciyi sürükler ve sürekli bir sorgulamaya doğru teşvik eder. Nolan'ın yönetmenlik becerisi görsel efektlerle birleşerek sınırsız bir hayal gücü dünyası yaratır. DiCaprio, Cobb'ın içsel çatışmalarını ustalıkla canlandırırken diğer oyuncular da karakterlere derinlik katar. Inception, karmaşıklığı ve yenilikçi yaklaşımıyla modern klasikler arasında yer alır ve izleyicilerin zihinlerinde derin bir etki bırakır. Arrival, Denis Villeneuve'un yönettiği ve Ted Chiang'ın Story of Your Life adlı kısa öyküsünden uyarlanan bir bilim kurgu filmidir. Film, gizemli uzaylı bir türün dünyaya gelmesi ve insanlarla iletişim kurma girişimleriyle başlar. Başroldeki dil bilimci Doktor Louise Banks, dünya dillerini inceleyerek bu varlıklarla iletişim kurmaya çalışırken asker ve matematikçi olan Ian Donnelly ile birlikte çalışır. Hikaye zamanı döngüsel şekilde ele alarak Banks'in gelecekteki olayları anımsaması ve bu bilginin anlaşmasındaki önemi üzerine kuruludur. Film, dilin ve iletişimin insanlar arasında ve farklı türler arasında nasıl birleştirici bir güç olduğunu derinlemesine keşfeder. Villeneuve'un yönetmenlik becerisi filmi sadece bir bilim kurgu yapımı olmaktan çıkarıp insan doğası üzerine düşündüren ve duygusal olarak etkileyen bir deneyim haline getirir. Görsel açıdan etkileyici sahneler ve atmosferik müzik izleyiciyi hikayenin içine çekerken Amy Adams'ın dikkat çekici performansı da filmi taçlandırır. Arrival sadece uzaylılarla yapılan bir karşılaşma hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın birlikte çalışma, anlayış ve sevgi arayışını anlatan derin bir meditasyondur. Ex Machina, Alex Garland'ın yazıp yönettiği, insan-doğa ilişkisi ve yapay zeka etiği üzerine yoğunlaşan derinlikli bir bilim kurgu filmidir. Caleb Smith, genç bir yazılım mühendisi olarak milyarder Nathan Bateman'ın gözetimindeki uzak bir arazide Eva adlı yapay zeka robotunu test etmek için davet edilir. Nathan, Caleb'a Eva'nın yapay zeka ve duygusal zeka seviyelerini test etmesi için Turing testi yapmasını önerir. Ancak Caleb, Eva ile olan etkileşimi derinleştikçe ve Nathan'ın gerçek niyetleri hakkında kuşkuları arttıkça durumun göründüğü kadar basit olmadığını anlar. Film, yapay zeka etiği, bilinç, özgürlük ve insan doğası gibi karmaşık konuları işlerken psikolojik gerilim unsurlarıyla da izleyiciyi etkiler. Garland'ın yönetmenlik ve senaryo becerileri filmi yalnızca bir bilim kurgu eseri olmaktan çıkarıp izleyicileri düşündüren ve filmi tartışmaya açan bir deneyime dönüştürür. Görsel açıdan minimalist ve etkileyici olan yapım atmosferik bir hava katarken oyuncuların performansları da dikkat çekicidir. Ex Machina, bilim kurgu türünün sınırlarını zorlayan ve izleyiciyi derin bir düşünceye sevk eden unutulmaz bir başyapıttır. Moon, Duncan Jones'ın yönettiği ve bilim kurgu ile psikolojik gerilimi ustaca harmanlayan etkileyici bir filmdir. Hikaye yakın bir gelecekte geçer ve Sam Bell adında bir astronotun Ay'da yalnızca bir maden işletmesinde çalıştığı bir dönemi anlatır. üç yıllık izole bir görevin sonuna yaklaşan Bell, yalnızca robot Gertie ile iletişim kurmaktadır. Ancak bir kaza sonucunda Bell, kendisinin ve görevin gerçekte ne olduğunu sorgulamaya başlar. Film, bilim kurgu atmosferi ve görselleriyle olduğu kadar karakter odaklı hikayesiyle dikkat çeker. Duncan Jones'ın yönetmenlik becerisi, minimalist set tasarımı ve etkileyici müzikleriyle birleşerek izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunar. Film, bilim kurgu türüne yeni bir bakış açısı getirirken insan doğasının karmaşıklığını ve duygusal derinliğini araştırır. Moon, sadece bilim kurgu hayranları için değil, aynı zamanda daha geniş bir izleyici kitlesi için de çarpıcı ve düşündürücü bir yapıt olarak kabul edilir. Listede beklediğiniz bazı filmler olmayabilir. Eğer bilim kurgu türü için ikinci bir liste videosu istiyorsanız yorumlarda lütfen öneri filmlerinizi belirtin. Aynı şekilde videomu beğendiyseniz de like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sinemayla kalın.